Arkadaşlar müthiş bir rüzgar var. Rüzgar olmasa hava güzel. Yine de güzel kış mevsimine göre çok rahat bir hava var. Tam koşulacak hava. Rüzgar olmasa eğer. Ama rüzgar üşütüyor. Evet, patikadan ormana geldik. Şehir gördüğünüz gibi uzaklarda kaldı. Köpek bölgelerinde sıkıntı yaşamadan geçtik. Bu arada nabzıma bakayım. yüz yirmi dört. Bugün nabız bandı takmadım. Tahminime göre bilekten nabız alma nabız bandına göre biraz daha düşük gösteriyor. Tahminime göre biraz öyle hissettim. Çünkü daha yüksek olacağını sandığım nabız bölgelerinde daha düşük nabızla o bölgeleri geçtim. Dayanıklılık için nabzın önemini biliyorsunuz. Beslenme ile ilgili olarak da artık keto besleniyorum ama standart beslenmeden bir farkı olmadı benim için. Normalleşti. Ee, ancak bir başkasıyla konuşuyorken "Aa, sen öyle bir diyet mi yapıyorsun?" diyorlar. Hayır. Bu bir diyet değil. Beslenmeye bakış açısı ve beslenme kararı. Tabii canımın çekmediğini söylemeyeceğim. Birçok şey zaman zaman canım çekiyor ama aşermek gibi bir yoğunlukta olmuyor bu. Aklıma geliyor ha falan diyorum. Ya da çok güçlü bir görsel. Kolay değil. altmış yıllık beslenme alışkanlığını yıkıp atmak zor. Ve bütün çevrende eski beslenmeni anlatan, gösteren mesajlar var. E, arkadaşlarımız, tanıdıklarımız yeter artık filan diyorlar. Böyle yaşanmaz diyorlar. Ya da dünyaya bir daha mı geleceksin? Ye iç gez ver falan diyorlar. Evet, buna benzer konuşmalar var. Eminim low carb ya da ketojenik beslenen herkes de çevresinde buna benzer yorumlar vardır. Ama ben seviyorum. Artık yirmi dört saatte bir yemek yemeyi yaşamaya başladım. Canım çekmiyor, açlık hissim olmuyor. Grelin hormonunu esir aldım artık. Normalde grelin bizi esir alırdı. Onu esir aldım. Şimdi onun efendisi benim. Bunun için çok zor olmuyor. Fakat bu iş sadece tek öğünle, tek düze gıdalarla da olmamalı diye düşündüğüm için zaman zaman farklılaşmak adına başka türlere de geçiyorum. Tabii düşük karp en başta. Kriterimiz o. Hayatım normalleşti artık. Bu arada sert bir, kısa ama sert bir rampaya geldik. Oh. Biraz sonra bataryam soğuktan kendini kapatabilir. Çünkü rüzgar etkili geliyor. Evet. Evet, tam da oradayız şu anda. Rampanın rampasındayız. Oh.
Vay vay vay. Biraz sonraki diğer çekimde görüşmek üzere. Orada. Piknik şeyin. Ha. Göremedin mi? Nasıl göremezsin işte orada. Evet. Dağdan indik şehre. Yaklaşık bugünkü koşumuz on üç kilometre ile bitecek. Şu anda şu karşıdaki bina zamanında Kadir İnanır ve Türkan Şoray'ın Gramofon Avrat diye çektiği bir film vardı. O filmin çekildiği bina. Eski Konya tarihi evleri. Cumbalı falan. Şimdi park içinde kalmış. Kafeye dönüştürülmüş halde. Şehre indik. Koşu iki kilometre sonra bitecek. Evet. Arkadaşlar saat kaç oldu? Bakalım. Saat altı on. Koşumuz bitti. on üç kilometre koştuk. Patika, yol iç içe oldu. Koşan ketocuyu beğenmeyi.
Ana.
Burası köpek bölgesi arkadaşlar. Köpekler karşılamaya başladı.
Hey!
Ya! Ya! Şurada bir tane sağda var.
Hey!
Şu.
Sola bak. Sen sola bak, ben sağa bak.
Ha. Tamam. Sağdaki en yakın, soldaki yatıyor. Evet.
O da yattı.
O da yattı.
O da yattı.
Günaydın. Günaydın. Oğlum. Oğlum. İyi. Böyle olun.
Tamam şimdi oldu.
Ha.
Ama öğrendiler ya.
Böyle barış içinde olalım. Bizden size zarar yok.
Elindekine bakma da korksun.
<laughs>
Hadi.
Böyle cümleler kullanma, çekim yapıyorum.
Yok. Aynen öyle.
<laughs> Sonra bip de yapamam. Nereye gitti bunlar ya?
Yok bir şey yapmadım.
Ama iki üç tane var, sürü yok.
Evet. İyi kar.
Buradaki sürü yok.
İyi karşıladılar ama.
Bence Evet. Sayılar azalmış. Sayılar azalınca onların da kendilerine göre bir güç hesabı var. Kalabalık olduklarında bu kadar ılımlı davranmıyorlardı. Neyse ki barış içinde geçtik bu bölgeyi. Şimdi zirvede tekrar görüşmek üzere. Burada kapayalım. Ha, bu arada parkın içindeyiz. Burada bir park. Belki görünüyordur, karanlık mı bilmiyorum çekimlerde. Burada bir park var. Piknik alanı. Yukarıda ayak basılmayan patikaya gireceğiz. Ormana gireceğiz. Orada da sonraki çekimde görüşürüz. Bu kaçıncı kilometre? Aslında dördüncü kilometre. Şehirden henüz uzaklaşmış değiliz ama şehrin dışındayız. Başlangıç yerimiz zaten şehrin dışına yakın olduğu için dört kilometre sonrası patika olabiliyor. Biraz sonra görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Sabahleyin hava soğuktu. Öyle olunca da batarya çabucak dondu ya da kapattı kendini. Çekimin finalini tamamlayamadım. Sonunu veda edemedim. on üç kilometre koştuk. Eksi üç derece bir ısı vardı. Koşu için güzeldi ama rüzgarla beraber üşüdük. Keto, omad hepsi bir arada yaptığım bir şeydi. Bir de bugün sabah epeydir yapmadığım bir şey yaptım. Ee, tuz, su, elma sirkesi karışımı ile oluşturduğum bir sıvıyı tüketmeye çalıştım. Aç karnı olunca elma sirkesinin asidi alkalik olarak fazla geldi galiba. Midem zorlandı. Sonradan e, bunu hissettim. E, elma sirkesi ile ilgili çok tavsiyeler var. Ben de sürekli kullanıyorum kahvaltımda, salatalarımda falan. E, oranına dikkat etmekte fayda var. Bunu bugün kendim görmüş oldum. Bunun dışında güzel bir koşu oldu. İşte koşu, diğer yarışmada on beş günüm kaldı.
Diyecek başka bir şeyim yok. Kanalı beğenmekte ve üye olmakta, etrafınıza tavsiye etmekte olursanız sevinirim. Tekrar bir başka çekimde görüşmek üzere. Koşan Ketocu'dan hoşça kalın.